Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kitap Canlısı. Bugün sizlerle birlikte Cringe Wattpad kitabı okuyacağız. Ama yanımda Kitap Canlısı'nın sabır taşı canım arkadaşım var. Bugün sizlerle birlikte yapay zekadan bulduğumuz en cringe Wattpad kitaplarından bir tanesini okuyacağız. O zaman hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Bugün okuyacağımız kurgu Gözyaşlarımda Boğulacaksın Aşkım adında bir cringe Wattpad kurgusu. Bunu yapay zekadan bulduk. Umarım seversiniz. Biz cringe bir şekilde ölmeden önce umarım seyreder ve gülersiniz. O zaman başlayalım ilk önce. O zaman sen başlayacaksın. Sen başla.
Tamam.
Bu 3 bölüm olacak. 3 bölüm okuyacağız. Eğer ikincisini çekebilirsek çekeriz.
Beğenirlerse.
Aynen.
Beni bir daha isterlerse sabır taşı.
Sabır taşı. Şuraya yine koyacağım. Başla.
Bölüm 1. Gökyüzü bile siyah bugün. Sabah gözlerimi açtığımda içimde tuhaf bir his vardı. Sanki hayatım bugün tamamen değişecekti. Ve değişti. Hem de nasıl. Kapı çaldı. Annem bağırdı.
İpek hazırlan. Senin nişanlanmaya geldiler.
Nişanlamaya değil mi ya?
Nişanlamaya.
Ne? Ben de 17 yaşında bir de. Ne? Ben daha 17 yaşındayım. Ayakkabım bile ters ki.
Bu nasıl bir şey?
Ay, ben daha 17 yaşındayım. Ayakkabım bile ters giyen bir insandım. Nasıl nişan? Değil mi yani? Nasıl nişan?
Çok saçma.
Aşağı indim. Salonda uzun siyah paltosu, deri eldivenleri ve gözleriyle Aras oturuyordu. Buz adını nereden biliyor daha yeni gördüğü adamın?
Çok mantıklı.
Kafasında Aras diye yazmıyordur herhalde.
Herhalde.
Neyse. Buz gibi bir adam karşıma bakmadan konuştu.
Evleniyoruz. İtiraz istemiyorum. <laughs> Bir tane daha şok geliyor şimdi. Tövbe tövbe.
Annem başını salladı. Ben ağlamaya başladım ama umursamadı.
Gözyaşlarım bana işlemez. Ben zaten karanlığın içinden geldim.
Oo, bad boy dedi. Tam o sırada bir şey fark ettim. Aynada yansımıyordu diyor. Dakika bir gol bir bismillah. Allah.
Aynada yansımıyorsa şöyle bir şey düşünebilirim.
Ayakları ters mi?
<laughs> Cin mi?
Şöyle işte böyle değil böyle.
Birinci seçeneğimiz cin midir? İn midir?
Şeytan mıdır?
Aynen. Sonraki seçeneğimiz ne olabilir? Herhangi bir varlık, hayalet olabilir. Ama en korktuğum şeylerden birisi de aklıma gelen şu ki vampir olması İnşallah değildir.
İnşallah. İnsansı bir varlık değil, onu anladık.
Evet.
Ben neye evet demiştim? Allah bilir bacı yani.
Evet demedi ki.
Sen ağladın orada ağzından bir şey ama itiraz istemiyorum dedi.
Tabii.
Neyse. Bölüm 2. Düğün, kan ve biraz da kıskançlık. Kan diyor. <laughs> Vampir gelecek arkadaşlar. Düğün sabahıydı. Beyaz elbisem bile gri duruyordu üzerimde. Aras beni aldı. Düğüne değil mezarlığa götürdü.
Ne alaka ya?
Ne alaka mezarlık? Burası bizim düğünümüzün gerçek yeri dedim. Abi
Kesin vampir. Ya da <gasps> öyle bir varlık.
zombi falan. Çığlık atmak istedim ama sesi çok karizmatikti.
Bacım.
Sakin, sakin, sabır taşısın sen rahat. Birden cep telefonum çaldı. Eski sevgilim Mert. Abi eski sevgili ne ara geldi ya?
Arkadaşlar bu Mertlerden hayır gelmiyor.
Mert sen oku.
Heh. İpek, o adamın yanında durma. O bir
Telefonum elimden uçtu. Aras kıskanmıştı. Eski sevgililer sadece geçmişte kalmalı diyerek telefonu mezara gömdü.
Mezara niye gömüyor? Ya kır parçala.
Kıraydı daha iyiydi yani.
Cidden yani.
Kıraydı daha iyiydi. 3. bölüm.
Bölüm 3. Kanlı balayı. Kesin vampir.
Vampir.
Balayı için İtalya'ya gitmiştik. Ama bu İtalya harita üzerinde olmayan gizli bir kasabaydı.
Harita üzerinde <laughs> değil.
Aynı yansıması yok.
Kasaba. Gizli bir kasaba. Mükemmel. Harika şeyler <laughs> harika şeyler olacak şimdi.
Çok severiz. Efendim. Orada insanlar Aras'a efendimiz diyordu. Ve her akşam kırmızı şarap yerine kan içiyordu. Kan olduğunu nereden biliyor? Tadına mı baktı?
Sen ne kadar zekisin.
Sabır taşı.
Ben sadece çilekli milkshake istemiştim. Bir gece bana döndü ve şöyle dedi.
Sana dokunamıyorum çünkü seni gerçekten sevmiyorum. Ha? <laughs> Sana dokunamıyorum çünkü seni gerçekten seviyorum.
Ne?
Ben ilk defa birinin gülüşüne sahip olmak istemedim. Onu sonsuza dek görmek istedim.
Ağlamaya başladım ve Aras gözyaşlarımı öptü.
Daha iğrenç bir terim olamazdı.
Bu gerçekten bu ne lan? Bu tattığım en saf şeydi.
Allah bilir daha neler tattı.
Arkadaşlar 3 bölüm bize yetti şu anda. Hem gülmekten öldük hem cringe'likten öldük. Daha fazla okuyacağımız bir şeyin olmadığını düşünüyorum.
Kelime kifayet.
Çünkü gerçekten çok uygunsuz ve asla normalleştirilmeyen şeyler olduğu için. Bugünlük bu kadar diyelim. Gerçekten sinir oldum.
IQ seviyem çok düştü.
Evet. O zaman görüşürüz.
Gerçekten buna katlanılmazdı çünkü. Gözyaşlarımdan öptü ne demek? Gözyaşlarımı öptü ne demek?
Gözyaşını sildin mendil. Ben şey beklerdim mesela, cebinden bir mendil çıkardı ve bana verdi. <laughs> Merhabalar, ben Sabır Taşı.
Tamam dur. Sakin. Ay tamam. Burayı keseceğim için sıkıntı yok, tamam mı? Sakin oluyoruz. Gel biraz ya. İnternetten mi bulduğumu söyleyeyim? Tamam.
Yapay zekada.
Tamam. <laughs> Şöyle. <clears throat> Senin adını söylemeyeceğim değil mi?
Sabır Taşı.
<laughs> Tamam. Tamam. Bugün arkadaşımla birlikte yapay zekadan bulduğumuz <laughs> cringe Wattpad kitabını. <laughs> Ya bir geç, ne yapıyorsun? Allah'tan sadece kameraya bakıyorum. Az hep böyle böyle görüyorum. <clears throat>
Kalk hadi Allah için ya.
Tamam pardon. Kendime gelmem lazım. Bugün sizlerle
Ben sadece çilekli milkshake.
Mişi. Tamam ben
Ben sadece <laughs> Sen de gel. Ben
Tamam ver orayı, ben bakayım, sen şey olmayacaksın. Dur. Aa, yanlışlıkla başka bir yere gözüm gitti.
Hadi okey. Seninle ilk defa yanıyorum aşkım.
Kapat. <laughs> Kapat. <clears throat> Başlıyorum. Benim gözyaşım çıktı. <laughs> Dur şuraya başlayacağım. Şuraya otur. Ne diyecektim? Sabır taşı mı?
He. Ben durdurayım da öyle tekrar başlatayım bari.
Evet.